Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hepiniz hoş geldiniz. Diyorum ki acaba bu akşam tantuni mi yapıp yesek, ne yapsak? Vallahi muhteşem bir ana yemek. Ana yemek yani bence hani dürüm şeklinde oluyor ama etli bir yemek olduğu için benim için bu bir ana yemektir. O yüzden yapmak isterseniz yanına bir de mercimek çorbası yapın ve bu akşamki yemeğiniz bence tantuni olsun. Hemen tarifin yapılışına geçelim. Lavaş ekmeklerimiz için yoğurma kabımızın içine ılık suyumuzu alalım. Daha sonra ılık sütümüzü, kuru mayamızı, şeker ve tuzumuzu da ilave edip karıştıralım. Sonrasında da sıvı yağ ve unumuzu ilave edip kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur yoğuralım arkadaşlar. Ve hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Bu arada tarifin malzemeleri info kısmında yazıyor biliyorsunuz, söylememe gerek yok artık. Önce lavaş ekmeğimizi yapıyoruz. Ha, sizler isterseniz hazır lavaş ekmeği de alabilirsiniz ama ben bu tarifi tamamıyla kendim yapmak istediğim için ekmeğini dahi kendim yaptım. Lavaş ekmeğini ve muhteşem oldu. Bu lavaş ekmeği tarifi ayrı bir şekilde YouTube kanalımızda var ama ben burada da böyle hızlı bir şekilde yapmak istedim ki hani e, lavaş ekmeği tarifini e, boşuna aramamış olasınız YouTube kanalımda. Burada sizlere ikisini birlikte veriyorum. Hem tantuni hem lavaş ekmeği ile birlikte ikisini de anlatıyorum. Evet, hamurumuzu da yoğurduk. Daha önce de söylediğim gibi üzerini kapatalım ve mayalanması için hamurumuzu şöyle bir kenara alalım. Lavaş ekmeğimiz için hamurumuz kabardı. Şimdi hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde bezeler kopartalım ve yağlı kağıt serilmiş tepsimize dizelim arkadaşlar. Arkadaşlar ekmekler burada biraz fazla olabilir ama hiç sorun etmeyin. Lütfen artan ekmeklerinizi poşetleyip derin dondurucuya atabilirsiniz ve bir sonraki yemeklerinizde veya daha başka tariflerinizde kullanabilirsiniz. Evet, lavaş ekmeklerimiz için bezelerimizi tek tek unlanmış tezgaha alalım. Merdane ile açabildiğimiz kadar açalım arkadaşlar. İncecik yufka şeklinde açalım. Ben önce tüm bezelerimizi yufka şeklinde açtım. Daha sonra pişirme işlemine geçtim. Çünkü çok hızlı piştiği için arkadaşlar aç pişir e, yapmak istemedim. Hepsini tek tek açtım. Böyle tezgaha dizdim. Sonra sırasıyla e, makinemde pişirdim. Ben Flex makinesinde pişirdim ama inanın gerek yok. Bildiğiniz teflon tavada da önlü arkalı çevirerek lavaş ekmeklerinizi pişirebilirsiniz.
Evet, bu şekilde makinede önlü arkalı çevirerek pişirdim. Normalde teflon tavada yapıyor herkes ama ben o gün lahmacun da yaptığım için arkadaşlar ve aynı tarif olduğu için e, lavaşlarımı da Silex'te pişirdim. Görüyorsunuz yumuşacık. Bol bol yapıp derin dondurucunuza atabilirsiniz. İnanılmaz güzel, harika bir tarif. Bu tarifle lavaş ekmeği, pide, lahmacun, normal fırın ekmeği her şey yapabilirsiniz. O kadar harika bir tarif. Lavaş ekmeklerimiz tamamdır. Şimdi tantuni yapımına geçiyoruz hemen. Arkadaşlar etin çok küçük olabilmesi için ben önce dondurdum etimi. Donmuş bir et gerçekten böyle mini minnacık kesilebiliyor ama taze et öyle e, incecik kesilmiyor. O yüzden ben önce etimi dondurdum. Daha doğrusu buzluktan donmuş etimi çıkarttım ve böyle mini minnacık ya ya kuşbaşından daha da küçük e, incecik etler doğradım. Öyle söyleyeyim yani, öyle anlatabiliyorum. Kuşbaşından baya baya küçük olacak. Böyle mini minnacık diyorum ben bu kısma. O yüzden etinizi dondurursanız gerçekten e, kesmesi daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu şekilde etimizi küçük parçalar halinde kesiyoruz. Evet, bakın bu şekilde kestik etimizi. Şimdi e, garnitür olarak e, yani servis yapacağımız zaman bize gerekenler neler? E, ince kıyılmış soğanımız var arkadaşlar. Küp küp doğranmış. Baya böyle bir küçük doğranmış soğan. Üzerine de maydanoz kıydım ben. Bakın böyle maydanozum biraz sararmış ama artık görmemezlikten gelin o kısmı. <laughs> Sonra kırmızı pul biber, tuz ekledim. Sumak çok yakışıyor ama evimde sumak yoktu. Sizler sumak da ekleyin arkadaşlar. Evet, bunu şimdi karıştırıyoruz. Sonrasında da domateslerimizi de aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Aslında lavaşlarınızı yapıp derin dondurucuya attığınız zaman bu tarifi yapması çok basit. İnanılmaz basit bir tarif. Bizi zorlayan tek kısım lavaştı. Onu da isteyenler hazır alabilir, isteyenler benim gibi çok yapıp derin dondurucuda saklayabilir arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, harika bir ana yemek diyorum ben. İnanılmaz güzel oluyor. Bu arada domateslerimizi de gördüğünüz gibi küp küp doğradık. Domatesler de tamamdır. Şimdi tantuniyi pişirme işlemine geçelim. Evet, genişçe bir tavamızın içine sıvı yağımızı alıyoruz arkadaşlar ve ince ince doğradığımız etlerimizi içine atıyoruz. Karıştırarak kavurma işlemine geçiyoruz. Diyeceksiniz ki pişiyor mu? Evet, pişiyor arkadaşlar. Çünkü etler çok küçük olduğu için gerçekten pişiyor. Hiç öyle e, kapağını kapatayım, suyunu salsın, tekrardan çeksin, o işlemlere geçmiyoruz. Direkt yağda eti kavuruyoruz. Bu şekilde etimizi kavurduk ve ben bir parça da tereyağı attım içine daha lezzetli olsun diye. Tereyağımızı da atalım. Tekrardan kavurma işlemine devam edelim.
Evet, etimiz çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi üzerine kırmızı toz biberimizi ekliyoruz ve tuzumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan karıştırıyoruz. Sonrasında da kaynamış su ilave ediyoruz ve tantunimiz yenmeye hazırdır. Yani servise hazırdır. Canınız tantuni çekiyorsa dışarı çıkmanıza gerek yok. Artık tantunimizi evimizde kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Tantunimiz hazırdır. Şimdi lavaş ekmeğimizi alalım. Şöyle etin üzerine iyice bir bastıralım. O yağ ekmeğe bir bulaşsın değil mi? Bakın bu şekilde. Oh! Bol yağlı ekmeğimizi tezgaha koyalım. İçine etimizi dolduralım. İstediğiniz gibi eti koyabilirsiniz. Sonrasında garnitür olarak maydanozlu soğanımızı ve domatesimizi de koyalım arkadaşlar. Dürüm yapalım. Ortadan ikiye kesiyoruz ve afiyetle sıcak sıcak tüketiyoruz. Gerçekten inanılmaz güzel, harika bir tarif. Çocuklar bayıldı bu tarife. Sizler de yapınca emin olun çok beğeneceksiniz. Şöyle ekmeğimizi tekrardan alalım. Bir kere daha yapmak istiyorum. Bakın bu şekilde iyice bastıralım. O yağı ekmeğe çıksın arkadaşlar. Daha sonra da etimizi koyalım. Garnitür olarak da soğan ve maydanoz. Oh, domatesimizi de koyalım bir güzel. Sonrasında dürüm yapalım ve afiyetle tüketelim diyorum. Sizlerin yorumlarını çok merak ediyorum. Gerçekten yorumlarınız benim için çok önemli. Tarifimizi yapmadan önce e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifi yaptıktan sonra tekrardan yorum yazdığınız için bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şimdiden bu muhteşem tarifi yapan herkese ama herkese afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifimizde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.